Kazangap o vakitler 40 yaşlarında görünüyordu. Yüz çizgileriyle birlikte kısa bıyığı ve kırçıl top sakalı da onu görmüş geçirmiş olgun bir adam olarak gösteriyordu. Ama insan ona daha çok ölçülü, akıllı konuşmalarından dolayı güven duyuyordu ve onun bu hali Ukubalı'da derin bir saygı uyandırmıştı. Adamın her sözü sağduyuya dayanıyor, tam yerine oturuyordu. Şöyle diyordu Kazangap: "Madem ki durum böyle ve sen kendini hala iyi hissetmiyorsun, sağlığını ne diye tehlikeye atacaksın? Yaptığın işin senin gücünü aştığını görür görmez anladım zaten. Henüz iyileşmiş sayılmazsın. Ayakta güçlükle duruyorsun. Açık havada kolay bir işte çalışmalı, bol bol süt içmelisin. Boranlı'da demir yolunda çalışacak adamlara ihtiyaç var. Yeni istasyon şefi ben buraların eskisi olduğum için işe yatkın insanlar bulabileceğimi söyleyip duruyor. Ama nereden bulayım öylelerini? Herkes savaşta, cepheden senin durumunda dönenler de başka yerlerde iş buluyorlar. Tabii bizim orası da pek yaşanacak bir yer sayılmaz. Sarıözek bozkırın ortasında, ıssız kurak bir yerde güç şartlarla yaşıyoruz. Haftada tankerle getiriyoruz ihtiyacımız olan suyu. Bazen tankerler de gelmiyor. O zaman suyu uzak kuyulardan tulumlarla kendimiz taşıyoruz. Bu iş için erkenden deve sırtına yola çıkıyor ve ancak geceleyin dönebiliyoruz. Ama yine de istasyondan istasyona sürüklenmektense insanın Sarıözek'in bu sapa yerinde kendi evinde olması daha iyi. Başını sokacak bir evceğizin, sürekli bir işin olur. Biz de elimizden gelen yardım yaparız. İşi öğrenirsin. Birkaç hayvan da edinebilirsin. Tabii her şey sana bağlı. İki kişi çalışınca geçiminizi rahatça sağlarsınız. Daha sonra sağlığına kavuşunca isterseniz daha iyi yerlere de gidebilirsiniz. İşte Kazangap bunları söylemiş, akıllıca tavsiyelerde bulunmuştu. Yedigey iyice düşündükten sonra teklifi kabul etti. Yola çıkmaları için hazırlanmaları uzun sürmedi. Çünkü eşyalar pek azdı. Aynı gün Kazangap'la birlikte Sarıözek Bozkırı'ndaki Boranlı istasyonuna hareket ettiler. Şanslarını bir de bu şekilde deneseler ne kaybederlerdi. Ama sonradan bunun bir talih, bir kader olduğunu anlayacaklardı. Yedigey Kumbel'den Sarıözek Bozkırı'nı geçerek yaptığı o yolculuğu hayatı boyunca unutmayacaktı. Önce demir yolu boyunca ilerlediler. Sonra yavaş yavaş demir yolundan ayrılarak vadileri, tepeleri geçtiler. Kazangap'ın açıklamasına göre böylece kestirmeden gidiyor, en az 10 kilometre kısaltıyorlarmış yolu. Çünkü demir yolu eskiden bir tuz gölü olan düzlüğün çevresini dolanarak gidiyormuş. Çukur yerlerde tuz ve bataklığa rastlanılmış. İlkbaharda tuzlu toprak yumuşar, geçilmesi zor bir bataklığa dönüşürmüş. Yaz gelince de kalın bir tuz tabakasıyla örtülür, kuruyup kaskatı olur, öbür bahara kadar öyle kalırmış. Kazangap vaktiyle burada böyle bir tuz gölü bulunduğunu, buralarda araştırma yapan Yelizarov adında bir jeologdan öğrenmişti.
Sonradan onunla Yedigey de tanışıp dost olacaktı. Çok akıllı bir adamdı Yelizarov. Tabii o zamanlar Yedigey henüz Boranlı olarak anılmıyordu. Askerden yeni dönmüş, sakat, işsiz, Arallı bir Kazak idi. Tesadüfen tanıştığı bir demiryolu işçisinin sözüne güvenerek karısı ile birlikte onun ardına düşmüş, o meşhur Boranlı'ya iş bulmak, oraya sığınmak için gidiyordu. Ömrünün sonuna kadar orada kalacağını bilemezdi elbet. Ancak baharda o da çok kısa bir süre için yeşeren uçsuz bucaksız Sarıözek bozkırını görünce Yedigey şaştı kaldı. Aral Denizi'nin çevresinde de bozkır denecek düz ovalar vardı. Mesela Üst Yurt Yaylası büyük bir düzlük idi. Ama böylesine uzayıp giden ıssız, kıraç bir ovayı ilk defa görüyordu. Yedigey çok sonra anlayacaktı ki ruhunu ancak bu bozkır kadar enginleştirmesini bilenler o düzeye çıkabilirler. Sarı Özek'in sessizliğiyle baş başa kalabilirlerdi. Şüphesiz Sarıözek uçsuz bucaksız bir bozkır idi ama yaşayan insanın düşüncesi onu da kapsayacak güçteydi. Ve Yelizarov da akıllı, bilge bir kişiydi. Her insanın kafasında ancak bulanık bir şekilde bulunan düşünceleri açıklayabiliyor, anlaşılmasını sağlıyordu. Eğer Kazangap devenin yulalarını tutarak emin adımlarla ilerlemese, Yedigey ile Ukubala'nın bozkırın derinliğine daldıkları zaman kendilerini nasıl hissedeceklerini de kimse bilmezdi. Yedigey devenin sırtında eşyaların arasına yerleşmişti. Kadın olduğu için Ukubala'nın binmesi gerekirdi ama Kazangap özellikle de Ukubala ısrar etmişlerdi. Bizim sağlığımız yerinde, sen ise gücünü kuvvetini toplamak zorundasın. Boş yere itiraz edip bizi geciktirme, yolumuz uzun demişlerdi. Deve henüz pek genç ve ağır yük taşıyamayacak kadar zayıftı. Bir kişinin binip iki kişinin yürüyerek gelmesi bundandı. Eğer Yedigey'in şimdiki Karanarı olsa üçü birden onun sırtına biner ve daha kısa zamanda rahvan gidişli 3,5-4 saatte varabilirlerdi gidecekleri yere. Oysa onlar Boranlı'ya ancak gecenin geç saatlerinde ulaşabilmişlerdi. Fakat ilk defa gördükleri yerleri seyrede seyrede ve konuşa konuşa gittikleri için vaktin nasıl geçtiğini pek fark etmemişlerdi. Bu yolculuk sırasında Kazangap burada hayatın nasıl geçtiğini, kendisinin bu Sarıözek bozkırına, bu demiryolu istasyonunda çalışmak için nasıl geldiğini anlatmıştı. Buraya geldiğinde henüz 36 yaşındaymış. Aral'ın kıyısında bulunan Beşağaç köyünde doğup büyümüş. Yedigey'in köyü Cangeldi'ye 30 kilometre uzaklıktaydı o köy. Oradan ayrılalı çok olmuş ve o günden beri de bir defa olsun gidememiş doğup büyüdüğü o köye.
Bunun önemli sebepleri varmış tabii. Kazangap'ın babası kulakların tasfiyesi sırasında sürülmüş, olmadığı anlaşılıp serbest bırakılmış ama sürgünden dönerken ölmüş. O da birçokları gibi aşırıların baskısına, haksızlığına uğramış. Bu gerçek anlaşılınca da iş işten geçmiş. Bütün aile, kız ve erkek kardeşleri gözden ırak olmak için köylerini terk etmiş ve her biri bir tarafa dağılıp gitmişler. Birbirlerinden en ufak bir haber alamamışlar. Birer taş olup suya batmışlar sanki. Babalarının tutuklanmasından sonra devrin gemi azıya almış militanları o zamanlar gencecik olan Kazangap'a baskı yapmaya başlamışlar. Herkesin içinde babasını suçlamasını, onun topluma zararlı bir insan olduğunu ilan etmesini, babalıktan reddetmesini istemişler ondan. Babası gibi sınıf düşmanlarına yeryüzünde hayat hakkı olmadığını, mutlaka yok edilmeleri gerektiğini, kendisinin bu yeni siyasi görüşe candan bağlı olduğunu söylemeye zorlamışlar. Kazangap bu utanç verici duruma düşmemek için başını alıp uzak diyarlara gitmiş. Tam 6 yıl Semerkant yakınlarındaki Betpakdala'da, yani açlık bozkırında çalışmış. O vakitler oralarda yüzyıllardan beri el değmemiş toprakları pamuk ekimine açıyorlarmış ve bu yüzden işçiye çok ihtiyaç varmış. Orada barakalarda yatıp kalkıyor ve kanal kazıyorlarmış. Kazangap da toprak kazmış, traktör sürmüş, ekip başı olmuş. Çok çalışıp başarı gösterdiği için emek kahraman diploması da vermişler ona. Evliliği de orada olmuş. Ücret dolgun olduğundan çalışmak için her taraftan insan akın ediyormuş oraya. Bir kara kalpak kızı olan Bike de Hive tarafından gelmiş, ağabeyinin ailesiyle birlikte Betpakdala'da çalışmaya başlamış. Onunla karşılaşmak ve evlenmek varmış kaderinde. Evlendikten sonra Kazangap'ın Aral kıyısındaki köyüne, baba ocağına, kendinden olan insanların arasına dönmeye karar vermişler. Ama bu kararı verirken her şeyi inceden inceye hesaplayamamışlar. O arada bir katardan inip öbürüne binerek Maksimkalarla gezip durmuşlar. Bir defasında Kumbel istasyonuna gelmişler ve Kazangap orada yeni gelen hemşerileriyle karşılaşmış. Onlarla konuşup durumu öğrenince de köyüne dönmesine hiç gerek kalmadığını anlamış. Çünkü onun köyünde her şey yine aşırı uçların, o militanların elindeymiş. Gerçi onun elinde Özbekistan'da bakir toprakları ekilişe hazırlarken kazandığı şeref diploması olduğu için kimseden korkusu yokmuş. Ama kendisini güç duruma düşüren, rezil etmek isteyen o insanların yine iş başında olduğunu öğrenince vazgeçmiş dönme kararından. O insanlara hiçbir şey olmamış gibi davranamayacağını, onlarla beraber olamayacağını düşünmüş.
Kazangap geçmişten, bütün bu olanlardan söz etmeyi sevmezdi. Ama bunları hiç unutmuyor ve başkalarının unutmasına da pek şaşırıyordu. Sarıözek'e yerleştikten uzun yıllar sonra geçmişi hiç unutamadığını, bir oğlu Sabitcan'ın tatsız bir konuşması, öteki de Yedigey'in yersiz bir şakası üzerine iki defa hissettirmişti. Sabitcan'ın köye geldiği günlerden birinde oturmuş çay içiyor, sohbet ediyor, şehirde olup bitenleri dinliyordu ondan. Söz arasında Sabitcan gülerek kolektifleştirme devrinde Sincan'a kaçan Kazak ve Kırgızların geri gelmeye başladıklarından söz etti. Çinliler komünlerde onlara hayatı zehir etmişler. Yemeklerini evlerinde kendileri pişirip yemelerine izin vermemişler. Günde 3 defa aşevlerinde kaynatılan kazanların önünde büyük küçük sıraya giriyor, tabaklarına ne koyarlarsa onu yiyorlarmış. Öyle güç şartlar altında bırakılmışlar ki şimdi hepsi varını yoğunu bırakıp kaçıyor, kabul edilmeleri için de Sovyet otoritelerinin elini eteğini öpüyorlarmış. Bunları dinleyen Kazangap'ın suratı asıldı. Öfkeden dudakları titremeye başladı. "Gülünecek ne var bunda?" diye azarladı oğlunu. Onun tabarcasına sevdiği, okusun adam olsun diye hiçbir fedakarlıktan çekinmediği oğlunu bu tonda konuştuğu hiç görülmemişti. Öfkeden kanı beynine çıktığı belliydi ve o kendini güçlükle tutarak ilave etmişti. "Onların başına gelen bu felaketle niye alay ediyorsun?" Sabitcan itiraz edecek oldu. "Alay etmiyorum. Olanları söylüyorum sadece." Babası elindeki çay bardağını bir kenara itmiş susuyordu. Onun bu suskunluğu da dayanılır gibi değildi. Sabitcan şaşkın, omuz silkerek cevap verdi. "Kime darılıp küstüğünü anlamıyorum. Suç kimin? O zamana, o döneme kızıyorsanız geçip gitti. Artık geri gelmez. Devlete mi kızacağız? Buna da hakkımız yok." "Bak Sabitcan, ben yalnız bildiğim işe, anladığım işe karışırım. Anlamadığım şeylere asla burnumu sokmam. Senin de bunu anlayacak kadar akıllandığını sanırdım ama yanılmışım. İnsan yalnız Allah'a sırt çevirmez, yalnız ona küsemez. Allah ölüm verirse bu hayatın sona ermesi demektir. Çünkü insan doğar ve vakti gelince ölür. Bunun dışında bu dünyada olan her şeyin hesabı sorulur." Kazangap böyle dedikten sonra suratını astı. Kimsenin yüzüne bakmadan çıkıp gitti. Kazangap'ı öfkelendiren ikinci olay Yedigey ve Ukubala'nın Kumbel'den gelip Boranlı'ya yerleşmelerinden yıllar sonrasına rastlar. Artık çocukları olmuş, büyümüş, Boranlı'ya kök salmışlardı. Bir bahar akşamıydı. Sürüleri ağala kapatmış, koyun kuzuların arttığını görüp memnun olmuşlardı. Yedigey şaka olsun diye Kazangap'a "Kazake, sen ve ben zengin insanlar, kulaklar olduk. Yakında bir kere daha malımızı mülkümüzü alıp bizi sürmesinler sakın," dedi.
Kazangap Yedigey'e sert sert baktı. Bıyıkları da diken diken oldu. Sözüne dikkat et Yedigey, dedi. Şaka yaptım Kazake, şakadan anlamaz mısın? Bazı şeyler vardır ki onlarla şaka yapılmaz. Ama Kazake, neredeyse üzerinden 100 yıl geçti bu olayın. Asıl mesele de bu işte. Zaman ne kadar geçerse geçsin, bazı konularda hiçbir şeyi değiştirmez. Elinden malını, mülkünü, varını yoğunu alsalar bundan ölmezsin. Bunları yine edinebilirsin. Ama senin onurunu kırar, ruhunu öldürürlerse işte buna çare yoktur. İşte o gün Kumbel'den kalkıp Boranlı istasyonuna giderlerken ileride bu gibi konuşmaların olacağını bilemezlerdi. Bu Boranlı macerasının nasıl sonuçlanacağını, burada ne kadar kalabileceklerini, kök salıp salamayacaklarını, başka yere göç edip edemeyeceklerini, Kazangap'ın onları getirdiği bu yerde koca bir ömür geçireceklerini de bilemezlerdi. Konuşma sırasında Yedigey, Kazangap'a cepheye niçin gitmediğini de sordu. Hasta mıydı yoksa? Hayır, hasta değildim. Allah'a şükür sapasağlamım. Askere gitseydim savaşmakta kimseden geri kalmazdım. Mesele bambaşkaydı. Kazangap ve Bike Beşağaç'a gitmekten vazgeçip Kumbel'de kalınca nereye gideceklerini bilememişlerdi. Açlık bozkırı şimdi çok uzaklarda kalmıştı. Hem terk edip geldikleri o yere niçin döneceklerdi? Aral'a gitmemeye kararlıydılar. İşte o sırada iyi bir insan olan Kumbel istasyon şefi bu karı kocanın tavırlarını beğenmiş, onlarla konuşmuş, nereden gelip nereye gittiklerini, nasıl bir işte çalışmak istediklerini sormuştu. İşte bu şef onları bir yük trenine bindirerek Boranlı istasyonuna gönderdi. Orada yapılacak iş çoktu ve karı koca kendilerine uygun bir iş bulabilirlerdi. Hatta bir de tavsiye mektubu verdi ellerine. Gerçekten de bir iş buldular Boranlı'da. Ama ilk zamanlar çok zor geçti. Açlık bozkırına göre bile daha ağırdı buradaki şartlar. Yine de dişlerini sıkıp dayandılar. Sonunda alıştılar. Kazançları azdı. Kıt kanaat geçiniyorlardı ama sürekli bir işleri ve başlarını sokacak bir evceğizleri vardı. Asıl görevleri yol bakıcılığı olsa da her türlü işi yapmak zorunda kaldılar. Kazangap Bike çiftinin Sarıözek Bozkırı'ndaki Boranlı istasyonunda ilk yılları işte böyleydi. Doğrusunu söylemek gerekirse biraz para biriktirince daha büyük bir istasyona ya da şehre taşınmak istemişlerdi ama o sırada savaş patlak verdiği için bu planlarını gerçekleştiremediler. Savaş çıktıktan sonra Boranlı istasyonundan gelip geçen trenlerin sayısı birden çoğalmaya başladı. Doğudan batıya yeni askerleri, batıdan doğuya yaralıları taşıyorlardı. Doğudan batıya tahıl, batıdan doğuya yine yaralılar. Boranlı gibi bozkırda yitip gitmiş bir yerde bile hayat çarkı daha hızlı dönmeye başlamıştı.
Tren trene ekleniyor, makas açılsın, yeşil ışık yansın diye lokomotifler keskin düdüklerini öttürüyor. Aynı şekilde karşı yönden gelen trenler de sirenlerini çığlık gibi öttürmekte onlardan geri kalmıyorlardı. Bu ağır yüke dayanamayan traversler eğilip bükülüyor, raylar zamandan önce aşınıyordu. Yolun bir tarafında onarım biterken hemen öbür tarafında yeni bir onarım işi çıkıyordu karşılarına. Soluk aldırmayan bir telaş başlamıştı. Dünyanın sonu gelmişti sanki. Nereden buluyorlardı bunca insanı? İnsan dolu katarlar birbiri ardınca hep batıya, cepheye gidiyorlardı. Günlerce, haftalarca, aylarca ve sonra yıllarca devam etti bu gelip gidişler. Batıda dünyanın bir yarısı öbür yarısıyla ölüm kalım savaşı yapıyordu. Bir süre sonra Kazangap'ın da cepheye gitme sırası geldi. Çağrı yazısında Kumbel'deki ikmal merkezine gitmesi isteniyordu. İstasyon şefi en işe yarayan adamını alıyorlar diye saçını başını yolmaya başladı. Adam mı kalmıştı Boranlı'da? Burada işlerin iyice aksayacağını kime anlatabilirdi ki? Katarlar makasların içerisinde durup barbar bağırırken düşman Moskova önlerine gelip dayandığı bir sırada yeni bir yedek yol yapılması gerektiğini söylese ona gülerlerdi. Savaşın ilk kışı gelip çatmıştı. Vaktinden önce gelen bir kıştı bu. Sisli, soğuk geceler erkenden bastırıyordu. Gece başlayan kar yağışı sabaha kadar sürdü. Önce inceden inceye, sonra kuşbaşı kadar irileşti kar taneleri. Derin bir sessizlik içine gömülen Sarıözek bozkırının dereleri, tepeleri gökten inen o beyaz örtüyle kaplandı. Sonra bozkır rüzgarı da uyandı. Henüz yere iyice oturmamış kar örtüsüyle oynamaya başladı. Önce hafif hafif esti rüzgar, sonra gittikçe hızını artırarak sessizliği bozdu. Uğul uğul karları savuran bir bora oldu ve nihayet kar fırtınasına dönüştü. Sarı bozkırı bir uçtan öbür uca kesen ince bir şakak damarına benzeyen demiryolu ne olacaktı? Şimdilik bu ince damar atıyor, katarlar iki yönden gelip geçiyorlardı. Kazangap işte o gecenin sabahında cepheye gitmek için yola çıktı. Yalnızdı. Uğurlamaya gelen yoktu. Evden karısı ile birlikte çıkmışlardı. Kapıdan dışarı adım atar atmaz Bike'nin gözleri kamaşmış, başı dönmüştü. Kazangap hemen karısının kucağında bebeği aldı. Kızı Ayzade'ydi bu bebek. Yeni doğmuştu. Aslında Bike kocasını uğurlamaya gelmiyor. Kazangap onu Kumbel'e gidecek yük trenine binmeden önce makasçı kulübesine götürüyordu. Çünkü bundan sonra kocasının makasçılık görevi ona kalacaktı. Kulübede birbirleriyle vedalaştılar. O gece birbirlerine diyeceklerini demiş, Bike ağlayacağı kadar ağlamıştı. Durup konuşacak kadar zamanlar da yoktu zaten. Makinist onu götürecek trenin hazır olduğunu bildirmek için düdük çalıyordu.
Kazangap lokomotif makinesinin yanına çıktı. Lokomotifin sireni uzun uzun öttü ve sonra hareket etti, hızlandı. Rayların birleştiği yerde tekerleri takırdıya takırdıya Bike'nin açtığı makasa yaklaştı. Bike oradaydı. Bir elinde sımsıkı sarıp sarmaladığı bebeği, öbür elinde flama vardı. Omuzlarında büyük bir şal, belinde bir kemer ve ayaklarında kocaman çizmeleri. Son defa selamlaştılar. Bir anda karısının yüzü, gözleri, eli ve makas semaforu gelip geçti Kazangap'ın gözlerinden. Şimdi tren demiryolunun iki yanından uzaklara uzanan ve beyaz bir düş gibi Sarıözek'i kaplayan süt rengi kar örtüsünün üzerinden koca tekerlekleriyle sessizliği bozarak koşuyordu. Lokomotive dolan rüzgar, buhar ve cüruf kokusuna mevsimin ilk kar kokusunu katıyor ve Kazangap bu kokuyu uzun süre ciğerlerinde tutmaya çalışıyordu. Artık Sarıözek bozkırına kayıtsız kalamayacağını daha iyi anlamıştı. Askere alınanlar kumbelde toplanmış, sıra olmuşlardı. Birer birer adları okunuyor, sonra vagonlara bindiriliyorlardı. İşte bu sırada tuhaf, beklenmedik bir şey oldu. Kazangap'ın bulunduğu takım vagona bineceği anda askerlik şubesinin bir görevli koşup yanlarına geldi ve seslendi. Asanbayev Kazangap Asanbayev kim? Sıradan çıkıp benimle gelsin. Kazangap söyleneni yaptı. Asanbayev benim. Ver bakayım belgeni. Tamam, sensin. Gel benimle. İstasyonda toplanma merkezine gittiler. Görevli ona, sen geri dönüyorsun Asanbayev. Nereden gelmişsen oraya dön. Anladın mı? Dedi. Anladım. Anladığını söylemişti ama hiçbir şey anlamamıştı. Anladınsa daha ne duruyorsun? Hadi git. Serbestsin. Kazangap askerlerden ve onları uğurlamaya gelenlerden oluşan uğultulu kalabalığın arasından öylece şaşkın şaşkın kala kaldı. İlk anda işin böyle bir duruma dönüşmesine sevinmişti ama az sonra içini bir şüphe kemirmeye başladı. Bir sıkıntı, bir ateş kapladı bütün vücudunu. Sakın o şeyden dolayı olmasın. Ha, ondandı demek. Hemen ileri atıldı. Adamları ite kaka askerlik şubesi başkanının bulunduğu odaya doğru ilerledi. Şube başkanıyla görüşmek için bekleyenler bağırdılar. Hey dur bakalım, sıranı bekle. İşim acele, trenim kalkmak üzere, çok acele diye cevap verdi onlara. Başkanın odasına girebilmişti. Sigara dumanıyla dolu odada başında toplanan insanların ve telefonların tomar tomar kağıtların ortasına şaşkına dönmüş olan şube başkanı bağırmaktan kısılmış bir sesle sordu. Ne istiyorsun? Meselen ne? İtiraz ediyorum. Neye itiraz ediyorsun? Benim babam beraat etmişti. Aşırıların iftirasına kurban gitmişti o. Mal mülk sahibi bir kulak değildi. Belgeleri inceleyin. Orta halli bir köylüydü babam. Sakin ol arkadaş. Ne istediğini anlat bana.
Beni bu yüzden askere almıyorsanız haksızlık ediyorsunuz. Saçma sapan konuşmasana. Yok kulak değilmiş, yok orta halliymiş. Ne saçmalıyorsun sen? Kimi ilgilendirir bunlar artık? Nereden geliyorsun? Adın ne senin? Asanbayev Kazangap. Boranlı istasyonundan geldim. Başkan önündeki listeleri gözden geçirdi. Başından söylesene şunu. Yok orta halli köylüymüş, fakirmiş de, kulak mulak değilmiş de. Bunlarla ne kafamı şişiriyorsun? Seni yanlışlıkla çağırmışız buraya. Yoldaş Stalin bizzat emretti. Demir yollarında çalışanlar askere alınmayacak. Görevlerine devam edecekler. Hadi vakit kaybettirme bize. Buralarda da oyalanma. Hemen işinin başına dön.